Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına pere elbiseyle çıktım. Pere elbisemizin beden aralığı 42-58'dir. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün kol kısmında taş ve boncuk işlemeleri bulunmaktadır kızlar. Ürünümüzün kumaşı ithal krep kumaştır. Ürünümüzün boyu 143 santimdir. Arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Benim üzerimdeki 46 beden, boyum ise 1.78'dir kızlar ve renklerinden bahsedeyim. Siyah rengi üzerinde görmüş olduğunuz lacivert rengi, gül kurusu rengi ve son olarak sizlere zümrüt yeşilini yaptık. Emsale.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da DM'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına güneş elbiseyle çıktım. Güneş elbisemizin beden aralığı 42-58'dir hanımlar. Önümüzde hemen detaylarından bahsedeyim. Önümüzün yan kısmında ve omuz kısmında taş ve boncuk işlemeleri bulunmaktadır kızlar. Önümüzün kumaşı ithal krep kumaştır. Önümüzün boyu 140 santimdir. Benim boyum 1.78'dir kızlar. Kendiniz ona göre değerlendirme yapabilirsiniz. Ve arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ve güneş elbisemizin renklerinden bahsedeyim. Zümrüt rengi, üzerinde görmüş olduğunuz siyah rengi, gri rengi, bordo rengi ve son olarak lacivert rengini yaptık. Emsale.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da DM'den soruları sorabilirsiniz. Yakından görüntüsünü hemen sizlere gösteriyorum kızlar taşlarının. Şu şekildedir. Kendinize iyi bakın diliyorum ve görüşmek üzere.